Ve Nürnberg Bayern München mücadelesi. Karşılaşmayı Weber yönetiyor ve penaltı noktasını gösteriyor. Maçı izleyen seyirci sayısı 47.000. Penaltı vuruşunu kullanacak takım Nürnberg takımı. Maçta 34. dakika. Brunner'in attığı golle Nürnberg Bayern karşısında 1-0 öne geçiyor. Gol yarısından. Ve ani atak şansını yakalıyor Nürnberg. Kuhn. Kuhn'un pası. Trier vuruyor ve Bayern München 2-0 yenik durumda. Maçta 55. dakika Nürnberg 2 Bayern München 0. Büyük bir sevinç var Nürnberg takımı oyuncularında ve teknik adamlarında. Şampiyonlukta en iddialı takımlardan biri Federal Almanya'da Bayern München bir anda 2-0 yenik duruma düşüyor. 2-0'dan sonra sahanın her yerinde Nürnberg var. Maçın 71. dakikası. Kaleci Aumann'ın yanından topu ağlara yollayan isim Dussent. Dussent'in attığı golle Nürnberg Bayern München karşısında 3-0 öne geçiyor. Gol Dussent. Nürnberg 3, Bayern München 0. Oyunu bırakıyor Bayern München takımı 3-0 yenik durumda. Maçta 75. dakika. Yine ani bir atak. Bu sefer Kristel. Ve Nürnberg Bayern München'i 4-0 mağlup ediyor. Federal Almanya'da haftanın bu önemli karşılaşmasını 4-0 kazanan takım Nürnberg takımı.